İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Birinci Gün programında daha sizlerle birlikteyiz. Bu akşam birinci gün programımızda çok özel bir konuğumuz var. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız, tabii eski demeyelim, eskimeyen Büyükşehir Belediye Başkanımız diyelim. Bugünlerde AK Parti Kayseri Milletvekili aday adayı Sayın Mehmet Özhaseki Başkanımız, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Biraz uzun oldu tanıtım ama isim harfleri uzun olunca ancak bu kadar telaffuz edebiliyoruz.
Sağ olun.
Evet, bu güzel söyleşi aynı zamanda 93.6 Erciyes FM Radyosu'ndan da izleyicilerimiz dinleyebilecekler bu söyleşimizi. Tabii bu söyleşi <clears throat> değerli meslektaşlarımızdan Ferhat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Sevgili Metin Bey hoş geldiniz.
İyi programlar diliyorum, iyi akşamlar.
Sevgili Erdinç Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet, tabii başlama vuruşunu isterseniz başkan ben yapayım. Ondan sonra değerli meslektaşlarımızla birlikte bütün konular üzerinde değerlendirmeler yapacağız. Öncelikle artık sivil bir vatandaş oldunuz. Oradan başlayalım. Nasıl alışabildiniz mi sivil hayata? Gerçi sizi çok böyle projeleri takip ederken de hala görüyoruz sahada ama neler söylersiniz? En çok eşiniz Neşe Hanım bu halden memnun herhalde. Biraz olsun eve zaman ayırıyorsunuz.
Evet. Postacı yıllık izin almış. Telefon gelmiş. Ne yapıyorsun demişler. Mahalleye geziyorum demiş. <laughs> Şimdi bizimki de onun gibi.
Güzel.
Doğru, ayrıldık ama haliyle gelen arkadaşa bütün notlarımın aktarılması, olan biten projelerin arka plandaki gelişmeler ve süre gelen bir takım içerisinde bulunduğum ve ayrıldığımda sıkıntıya doğabilecek bazı işlerle ilgili 10-15 gün kadar gayretim oldu. O yüzden çok boş kalamadım. Yani hava ikmalinin anlaşmasında geriye doğru 1,5 senelik neredeyse bir müktesebat var. Karşılıklı görüşmeler var. Nihayetinde 3 milyon metrekarelik bir alan boşalıyor. 1 milyon metrekaresi oranı yine fabrika alanı gibi öbür tarafa taşınıyor. 2 milyon metrekaresi yeşil alan yapılıyor. Bunun devasa boyutlarda bir pazarlığı, karşılıklı görüşmeleri var. Şimdi siz belediyeden ayrıldım, Allah'a ısmarladık deyip bütün bu görüşmeleri yok kabul ederek veyahut da ne yaparlar yapsınlar, gelenler yeniden bir daha başlasınlar falan diyerek bırakıp gitmek de biraz doğru olmaz. İşte geride yapılmış bir takım ihaleler var. Erciyes projesinden başlayarak benim zaten defterimde bütün projeler sayfa sayfa yazılı. O kendi özel el yazımla tutmuş olduğum not defterimi ve Mustafa Bey'e bıraktım. Dedim ki bak, geriye doğru bütün projeler var burada. Gelişmeler var. Kime ne iş tembih etmişsin, hangi daire başkanına hangi görev vermişsin. Bu sene neler yapılacak, gelecek seneye neler kaldı. Bu sene ödenmesi gerekenler gelecek sene ödenecekler. Kırmızı kalemle yazılılar.
Kırmızı kitap gibi olmuş o. <laughs>
Şunları sana vereyim, sen bir ders çalış dedim. Sonra üzerinde çalışalım. Haliyle sağ olsun o da geçenlerde davet etti. Birkaç saat çalıştık. Defterim onda yine. Tembih ettim. Bıraktım ona daha doğrusu.
Ve ayrıldım. Ama 10-15 gün boyunca elektrik şirketindeki yönetim kurulu başkanlığı yaptığım o küçük odada bu işlerle ilgili, belediyenin işleriyle ilgili bir gayretimiz oldu. Haliyle bir rahatlama var. Nasıl bir rahatlama var? İşte sabah belediyeye gidilip orada günlük program takip edilip arayanlarla karşılaşıp görüşülüp sonra da bütün projelerin üzerinden geçerek bir sıkı çalışmadan ziyade bütün bu yükleri devredip şimdi biraz daha işlerin iyiye gitmesi için yapılması gerekenleri geriden söyleyerek, tembih ederek yapmanın da bir rahatlığı var. İnsanın üzerinden adeta omuzlarından yük çıkmış gibi, düşmüş gibi oluyor biraz. Böyle bir rahatlık var.
Ama siz hep böyle tempoya alıştığınız için yine de duramıyorsunuz yani. Vücut alışıyor demek.
Sabah yine erkenden geliyorum. Gelenler oluyor. Belediye projeleri geliyor. Eskiden şu ne olmuştu diye soruluyor. Bunun geçmişinde ne vardı diye soruluyor. Buna ödeme yapılacak mıydı, yapılmayacak mı diye soruluyor. Bütün bunları anlatmaya çalışıyorum ben.
Evet. Metin Bey buyurun.
Tabii ki kaldığımız yerden devam edelim ve izninizle Sayın Başkan diye hitap etmeye devam edelim.
Estağfurullah.
Çünkü 21 yıl dile kolay, Türkiye çapında önemli bir rekor aynı zamanda. Siz gelmeden önce şöyle sayıp sıralıyorduk kendi aramızda.
Aytaç Bey de sanıyorum değil mi? Aytaç Duraklı.
Yok, değil. Bir tek benim rekoru kıran Melih Bey var.
Melih Bey var herhalde. Evet.
Benim.
Yani işte en çok kimler yaptı filan diye konuşmuştuk.
Melih Bey'den başka <laughs> rekor kıran başka başkan yok.
Efendim şimdi siz hep Ankara'nın sisli, puslu, kasvetli siyasi havasından şikayetçi oldunuz.
Doğru.
Yani buralar bana göre değil dediniz. Ama bugün geldiğimiz noktada artık Adalet ve Kalkınma Partisi'nden milletvekili aday adayısınız. Ajandanızda ne var ki, ne oldu ki meclise gitme kararını aldınız? Sizi bu karara sürükleyen en önemli etken, etmen nedir?
Belediye başlarken zaten çevremizin tesiriyle umumi istek üzere başlamıştık. Sonra da gayret ettikçe insanlar biraz daha size güvenip destekledikçe çevrenizde partiniz veyahut da meclis üyeleriniz, ileri gelenler sizi bırakmıyorlar. Bu gayret öyle devam ediyor. Belediye başkanları aslında dikkat ederseniz ikiye ayrılır. <laughs> Bir grup hakikaten çok çalışır. Çalıştığı için de ne şehir bırakır ne partilisi bırakır. Kimisi de ya çok çalışmaz. 3-4 sene boyunca biraz aylaklık eder. Ağustos böceği gibi gezer. Daha çok çenesi çalışır. Eli kolu çalışmaz.
Çalışır.
O da seçim gelirken gayrete düşer ki nasıl edeyim, kimi ayarlayayım da bir daha aday olayım diye çabalar. Şükür ben o tarafında işin olmadım. 2009 seçimlerinde Sayın Başbakan'a giderek ben izin istedim. Bir daha aday olmak istemiyorum. Hakkınızı helal edin dedim. Niye dedi? 3 dönem yaptım Sayın Başbakan dedim. Yani 3 dönem yaptım Allah'a şükür. Gençlerin önünü açalım. Ben de işime döneyim artık. Çünkü işimizde de hafif bir aksamalar var. Ben hakkınızı helal etmenizi istiyorum. Onun için geldim dedim. O da hakkımı helal etmiyorum gidersen dedi. <laughs> Orada kala kaldık. Ve uzun bir süreç, konuşmalar. Sonrasında olmazsa dedi ya 2 sene sonra seçimler var. Sen Ankara'ya gel milletvekili olarak beraber çalışalım.
Genç arkadaşlardan epeyce meclise al. Tahsilli, görgülü, şehri temsil edebilecek iyi arkadaşlardan. Onların birisine teslim edersin, Ankara'ya gelirsin dedi. Tabii bunlar geçmişte kaldığı için epeyce de üzerinden yıllar geçti. Çok rahat anlatılabiliyor. Hatıralarımda da yazıyorum şimdi hepsini zaten konuşmalarda birebir. Peki efendim dedik, ayrıldık. 2011 seçimleri geldiğinde bunda Kemal Bey'in işte meclisteki meşhur dosya sallama hikayesi çıktı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde işte yolsuzluk dosyaları falan gibi.
Evet, bütçe görüşmeleri.
Şimdi o söylendikten sonra eğer meclise gidilirse bunda da kaçıyor derler adama. Sayın Başbakanımız beni yine Ankara'ya çağırmıştı. Bana da direkt ilk sorusu senin yerine kimi getiriyoruz şimdi oldu. Taner Bey de şahidi bunun. Efendim benim gelip gelmem önemli değil de yani yerime gelecek nasılsa birisini buluruz, çok önemli değil ama ben geliyor muyum bir onu konuşsak falan dedim. Ne demek geliyor muyum dedi. Efendim biliyorsunuz işte dedim, dosyalar ortalıkta uçuşuyor. Atilla Bey Kayseri'ye geldi, 300 sayfalık bir dilekçe verdi. Dün Kemal Anadolu benim hakkımda sırf basın toplantısı yaptı ki Haseki Başkan kaçıyor diye. Bu şartlar altında ben gelemem ki dedim. Ya dedi bunları çok ciddiye alıyorsun sen de dedi. Efendim ciddiye alırım dedim. Ben Anadolu çocuğuyum. Utanırım, terlerim.
Ki zaten çok konuşmasında da sizin noktanızda hep destekle çıktı Sayın Cumhurbaşkanı.
Affedersiniz. Allah razı olsun.
Evet.
Evet, sonuna kadar hep destekçiydi. Bana müsaade edin, şu dosyalar falan temizlensin. Hayır dedi, kimi getiriyoruz dedi. O zaman mevcut ilçe belediye başkanlarını saydım. Dedim ki Kocasinan'da Bekir Bey var.
Hı.
Büyükgazi'de Memduh Bey var.
Melikgazi'de Memduh Bey var. Talas'ta Rifat Bey var. Eğer bu üç olmasın derseniz mecliste de şu arkadaşlar var. Ömer Dengiz'den başlayarak Oğuz Ortaköylüoğlu, Metin Mermerkaya. Hepsinin ismini sıraladım. 10 kişiye yakın bir isim.
Hepsi olur.
Pırıl pırıl insanlar dedim yani. Hepsi de Kayseri temsil eder. Tamam dedi, bunlardan hangisine karar verelim? Efendim dedim, ben bir şey daha rica ediyorum. <laughs> Ben ne olur bırakın, yalvarıyorum dedim. Ya sen taktın kafaya dedi falan, böyle ısrar etti. Dedi ki şimdi Hatay'a gidiyorum. Hatay'dan dönüşte MYK'yı toplayacağım. Oradan seni ararız. Dönüşte rahatsızlanıyor, serum vuruluyor, evine gidiyor. Biz de ertesi gün saat 12'ye basın toplantısına saat verdik. Herkesi davet ettik. Sayın Başbakan en son nihai karar verecek. Geliyorsun derse Ankara'ya, yapacak bir şey yok. Gideceğiz. Kurtarabilirsek buradayız diyeceğiz. İkisinden biri. Saat 11 oldu. Hala Başbakanımızdan <laughs> ses gelmedi.
Ses gelmedi.
Meclis salonu doldu. Ben ne diyeceğimi de bilmiyorum işin garip tarafı. Hani bazen yazılıyor ya, beğendiğin açılışı vardı o gün. Orada bir telefon
Bir
Telefon geldi ya.
geldi.
telefon, sihirli telefondan bahsediliyor, evet.
<laughs> Sihirli bir telefon geldi.
Kırmızı telefon hattından.
İşte peron şeylerin arkasına geçti.
Arkasına geçti. Özel bir görüşme yapıldı. Evet.
Hakikaten o sırada Taner Bey aradı. Taner Bey dedi ki ya başkanım ne oldu dedi. Tayyip Bey aradı mı dedi başbakanımız. Vallahi aramadı dedim.
Ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Ne olacak şimdi dedi. Ben de bilmiyorum vallahi dedi. <laughs>
Aslında orası öyle bir şeyden, evet, evet.
Öyle bir hatıramız var ama dışarıda orada bir telefon geldi, iş bitti diyorlar şimdi.
Yani kamuoyunda konuşulan böyle bir tavırdı. Evet, orada bir telefon geldi.
Ama dediğim gibi ben gerçeğini açıklıyorum işin.
Evet, evet.
Sonra belediyeye geldik o açılıştan sonra. Saat 11.30'a doğru yaklaşmıştı. Başbakanımız aradı. Ne diyorsun, kararını verdin mi dedi. Efendim bana müsaade dedim. Ben gelmeyeyim. Hakikaten çok sıkıntılanırım. Sonra bakanım var yanında dedim, ona vereyim dedim artık. Sıkıştım biraz da. Hanım da dedi ki Sayın Başbakan müsaade edin bize dedi. Ben biliyorum dedi, kafaya takar dedi, lütfen dedi. E peki madem öyle dedi, gelme dedi.
Hanımefendinin de direkt dahli olmuş o zaman gitmemeniz.
Allah razı olsun.
Siz gitmeden
Evet.
Vallahi iyi oldu.
bu kararı aldınız öyle mi?
Evet.
Ankara'ya, anladım.
Bu telefonla oluyor. Bir gün evvel Ankara'daydık.
Hı.
Döndüm geldim Kayseri'ye.
Tamam.
Beni aradı telefonla. Ki basın toplantısı da 15 dakika var. Aşağıda insanlar bekliyorlar.
11.30-12 arası saat olarak.
11.30-12 arası doğru.
Evet.
Odanın içi dolu.
Evet.
İnsan dolu. Ve orada biz izin kopardık. Ankara'ya gitmedik yine. Vazgeçtik. Aşağıda birçok arkadaş tabii biraz sükût hayale uğradı. Ya gidiyor gibi bir hava vardı. Ne oldu falan diye ama
Çünkü odasını toplayanlar, daire müdürleri falan onlardan da bahsediliyordu hep. Evet. <laughs> Evet.
belediyede olur böyle işler zaten.
Evet.
Çok olağandır bu işler. Ama bu dönem öyle bir şey oldu ki Sayın Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız da söylemiş. Mehmet Bey'i çağırın diye. Evine davet etti. 2 saat kadar evinde oturduk. Görüştük Sayın Başbakanımız. Parti Genel Merkezi karar aldı. Sadece Haseki Başkan gelecek diye. Milletvekili arkadaşlarımız gitmemizin doğru olacağını söyledi. Belediye başkanlarımız aynı şekilde. Çevreden de Kayseri halkına yaptırdığımız ankette bana oy vermeyen insanların bile %50'ye yakını 48-50 civarında başkanım git Kayseri'yi temsil et orada.
Mecliste.
Bu tür talepler var. Ya bizim partilerin büyük bir çoğunluğu gitmen lazım başkanım artık diyor ama dedi ki artık kaçar kalmadı bu işin. Gidelim peki. Öylesine bir karar verilmiş oldu. Allah utandırmasın ama Metin Bey şunu çok net söyleyebilirim. Ben Cenab-ı Allah'a şükrediyorum. İyi bir arkadaşa teslim ettim. Ben helala harama dikkat edeceğine inanıyorum. Çok pratik, canı tez bir arkadaş. Hiçbir proje yerde kalmaz. Sonra bir de iyi bir yerde noktalamak da önemli. Yani belediye başkanlığından hapislere düşerek gidenler oldu bu memlekette.
Evet.
Veya seçimlere girip %5-7 oy çok ayıp bir şey yani. Siz yıllarca belediye başkanlığı yapacaksınız.
Başkan yapın sonra evet.
6-7 oy alacaksınız. Yani milletin %95'i size karşı olacak.
Yani.
Bu da kolay değil. Böyle gidenler oldu. Allah'a hamdolsun biz öyle değil. Başımız dik, alnımız açık. 21 sene hizmet ettik. Çok şükür diyerek insanların hayır dualarını alarak gittiğime inanıyorum ben. Ondan dolayı mutluyum.
Tam bu arada sorayım, unuturum yoksa Ferhat'ın zamanından çalıyor oluyorum ama birincisi bu şartlar tamamen ortadan kalktı mı? Dava konusu, o bahse geçen o dosya sallama.
Hı hı. Hı hı.
Davalar tamamen nihayetlendi mi? Yani ortalık tamamen berraklaştı mı? Biraz önce bir şey söylediniz sözlerinizin içinde. Not alıyorum, yazıyorum dediniz. Bir kitap çıkarma gibi, anılar gibi böyle bir şey var mı? Bu iki soruyla bağlamış olayım.
Evet.
Zaten davalar yaklaşık 10 sene önceye aitti. Bugünden 10 sene önceye ait. Bildiğiniz bir konu. İşte bir arkadaşın orada bir elemanın yaptığı ufak tefek yolsuzluklar var. 5.000 lira birinden almış, 7.500 lira birinden almış. Bu bize ihbar olarak gelince ben teftiş kurulunu görevlendirdim. Teftiş kurulu evet bu suçlu dedi. Savcılığa bildirdik o zaman. Yaptığımız bundan ibaret. Kendi aramızda deseydik ki ya bu çocuğun 50-100 bin lira kadar alıp verdiği bir şeyler var. Kapatın ya şuna gitsin şu biterdi. Hiç çıt çıkmazdı oradan bak. Hiç çıt çıkmazdı. Hayır. Bizde bu tür bir iş varsa savcılığa gider. Net. Savcılık bu delikanlıyı yakaladı. Gününü verdi. Ceza aldı. Kesinleşti Yargıtay'da. Ve içeride yattı. Suçunu da itiraf etti. Şöyle şöyle yaptık diye itiraf etti. Nasıl olduysa aradan yıllar geçtikten sonra mason üstadını vurmak üzere hapishaneden çıkar gider. Kapıda yakalanır. Yeni bir senaryo başlar. Ki bugünlerde aynı şahıs mahkemeye o günlerde kendini kimlerin kandırdığını, hapishaneye hangi CHP milletvekillerinin geldiğini, ısrarla kendilerini nasıl kandırdıklarını, CHP merkezine, genel merkezine nasıl götürdüklerini, Kemal Bey'in neler vaat ettiğini tek tek el yazısıyla vermiş şimdi.
Geldiğini. Çok enteresan bu açıklamanız.
Evet.
İlk defa söylüyorum bunu.
Son derece enteresan bir açıklama.
İlk defa duyuyoruz. Evet.
El yazısıyla Kemal Bey'in kendisine neler vaat ettiğini mahkemede ifade olarak veriyor.
Mahkemeye
Çok şaşırtıcı bu.
CHP Genel
Evet.
Daha önce bunu
Başkanı ile ilgili.
Çok şaşırtıcı.
kullanmadınız da herhalde.
Evet.
kullanmadım. Hayır.
İlk defa burada açıklıyorsunuz.
Çok şaşırtıcı bir durum, evet.
İlk defa söylüyorum.
İlginç.
Ve ondan sonra Kemal Bey elinde bir dosyayla eskiden görülmüş olan, 5-7 sene önce kesinleşmiş olan bir dosyayı sallayınca Kayseri'deki başsavcılık yeniden bir takibat başlattı. Yalnız hukukta şöyle bir şey var. Eğer bir karar kesinleşmişse ikinci kere mahkeme olunmaz. Bir dosya var, bir iddia var.
Siz hukukçusunuz tabii ki, daha iyi bilirsiniz.
Bununla ilgili tabii canım bir karar verilmişse bir daha o dosya açılmaz.
Evet.
Fakat orada işte 10 trilyonluk senet var falan diyerek ikinci kere dosyayı açtılar.
Evet.
10 trilyonluk senet de 3 kere kriminolojiye gitti. Hepsi sahte diye raporları var ama biz hiç ağzımızı açmadık. Hatta ben o günlerde dedim ki eğer savcılıktan böyle bir başlamazsa, eskiden görülmüş dava açmayız diye kapatırlarsa gidip elimle dilekçe vereceğim. Lütfen ne olur bir daha açın, bir daha incelensin, bir şey varsa açığa çıksın diyeceğim.
Siz talep ettiniz.
Ben vereceğim dedim, ben talep edeceğim. 3 tane savcı atandı. 9 ay kadar onlar çalıştılar. Ne iddia varsa tek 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 incelediler. Arkadaşlarıma şöyle dedim ben. Hiç kimse savcılara gitmesin. Asla tanıdığını bulmayın. Selam bile vermeyin. Rahat bırakın çalışsınlar. Sonuç çıksın. Sonuç çıktı oy birliğiyle. Söylenenlerin hepsi iftira, hepsi yalan ve kesinleşti, kaldırdılar, attılar. Şimdi tabii o zaman bize düşen tazminat davaları açmaktı. Bu kadar yalanı atıp çalışan namuslu insanlara bu yalanları söylüyorsanız, Türkiye kamuoyunda lekeliyorsanız bunda bir bedeli var.
Kaç dava açtınız? Yani toplam dava sayısı belli mi?
Ya biraz da duygusal davrandık. Belki 50'ye yakın açtık. Çalışanlarımızla birlikte her söylediğine dava açtık.
Daha açtım.
Onlar da davalara karşı şöyle savunma yaptılar.
Efendim biz başkan söylemedik ki, kastetmedik. Hani adı geçiyor mu başkanın? Biz Büyükşehir Belediyesi dedik. Başkan niye anlıyor ki üstüne? Sonra bizim eleştiri hakkımız canım. Kötü bir şey dedik mi yani? Gibi ifadeler.
İfadeler kullanın.
Kıvırtmalar denir ya buna açıkçası. Türkçe biraz amiyane tabir ama bu kıvırtmalarla bazı davalardan kurtarıyorlar. Bunlardan kurtarınca yeniden kendi gazetelerine dönüyorlar. Davaları kazandık. Hangi davayı kazandınız ya? İftira davasından yırttınız. Hepsi o kadar. İnsafsızlar. Ama kesinleşmiş paralar var. Dönüşü olmayan. Ve o paralardan da biraz sucuktan fakir fukara istifade etti. Yeni biten bir tane daha var ama söylemeyeyim onu da neyse. 5.000 liralık bir tane daha var.
Gelmişken söyleyin bence.
Yargıtay aşaması falan bitsin de parayı alalım. Yoksa Yargıtay'dan kurtarınca yine kurtardık diye bağırıyorlar.
Ondan sonra.
Kazandık diye. Yani oradan iş artık şeye döndü biraz. İşin magazin tarafına döndü. Biz de doğrusu tadını çıkarıyoruz.
Sahiden de öyle oldu, evet. Evet.
Bunca iftira eden insanlara karşı en azından insanların gözünde bu işin ne olduğunu anlasınlar diye, rezaletleri belli olsun diye biraz magazine tarafındayız işin. Gırgır tarafındayız diyelim daha doğrusu. Yoksa işin aslı esası bitti.
Evet.
Hepsinin yalan iftira olduğu yüzlerine çarpıldı. O kadar aleni ki mesela Uğur Dündar'ın programında eline rüşvetin belgesi diye çıkmış sahte bir fotoğraf gösteriyor adam. Bundan dolayı ben para kazanırım tabii. Sen orada rüşvetin belgesi bulundu diye yalan söylersen ve sahte fotoğraf gösterirsen Kayseri'yle ilgili alay konusu olursun ve parayı verirsin mecburen.
Biz de yaparız.
Çaresi yok yani bunun. Bunun gibi işin artık magazine tarafı başladı. Gırgırındayız. Burayı biz kapattık. Çok da önemli değil. Bir ikinci sorum vardı Metin Bey.
Kitap yazacak mısınız demiştim. <laughs> Yani hani o sürekli notlar, işte kırmızı kitap vesaire hep yazıyorum dediniz ya, bu mesela sahiden de herhalde çok büyük ilgi görür bence.
Anılarımız.
Mesela 21 yıllık belediye başkanlığı serüvenini kitaplaştırırsanız ortaya muazzam bir şey çıkar. Yani belki bugüne kadar konuşmadıklarınız vardır. Yani sır olarak kalanlar vardır, kamuoyuyla paylaşmak bence mübarek bir durum olur yani.
Doğrusu kimseyi rahatsız etmeden ama isimler belki mahlas isim kullanarak verildiğinde herkes kimin olduğunu da bileceği şekilde.
Yani
Dava hakkı doğup da bir de bir sürü de şey olmasın. Bir de insanlar hata yaptığında çocuklar ondan da utanmasınlar. Hakikaten o belediyecilik yaptığımız yıllarda çok ayıp işler yapanlar var. Utanmaz işler yapanlar var. Kayseri'nin aleyhine çalışanlar var. Genelkurmay'a mektup yazanlar var. Bakanlıklara ispiyon edenler var. Muhbir sıfatıyla şikayet edenler var. Envai çeşit iftiraları hazırlayanlar var. Mektuplar hazırlayanlar var. İşler kötü gitsin diye uğraşanlar var. Gidip hakimlere yalvaranlar var. Bunların önünü kesmemiz lazım abi diye. Şimdi bütün bunları herhalde benim yazmam lazım.
bence de yazmanız gerekiyor.
Eğer <laughs> bunları yazmazsam Kayseri'nin geçmişte 20 yıllık siyasi hayatında neler olduğunu insanlar bilmezler.
Ciddi manada.
İyi insanların olduklarını bildikleri kadar kötü insanların olduğunu da herkesin bilmesi lazım.
En yakın herhalde canlı şahidi benim son 20 yılın.
Evet.
Veya onlardan birisiyim.
Doğal olarak evet.
Mutlaka vardır.
Sonuçta siyasi bir tarihi, Kayseri'nin siyasi bir tarihi 21 yıllık.
5-10 kişi daha vardı ama arkadaşlarla başladık. Bir herhalde 100 sayfaya yakın yazdık.
Başladınız.
Devam ediyoruz şimdi.
O zaman bir kitap bekliyoruz yani bu mesajı aldık
<laughs> Eyvallah.
Bir ciltte bitirebilirsek geçmişte sadece belediye değil, onun dışında da olan biten
buradan. Evet. Artık bir cilt mi olur, kaç cilt olur?
Anılarınızı da paylaşacaksınız değil mi böyle?
siyasi hareketin anıları, zaten keyifli hale getiren de biraz da anılar bu
<laughs>
Onlar
işini.
Yani kitap, evet.
sürükleyici de olur.
Herhalde bir çırpıda okunabilecek çok keyifli bir kitap çıkıyor ortaya.
Evet.
Bekliyoruz onu.
Evet.
Ferhat Bey buyurun.
İnşallah.